Evet sevgili dostlar, on iki Eylül iki bin yirmi bir kez daha bıldırcın avındayız. Bakalım, hava çok güzel, ortam çok güzel. İyi bir avcılık olursa hep birlikte izleyeceğiz. Tüm dostlara, bu işe gönül veren arkadaşlara rast gelsin, bereketli olsun. İyi avlar. Evet arkadaşlar, Rudi permada, şimdi yakarı permada duruyor. Hop. Hey. Hop. Hop, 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 hop. Al gel. Al gel. Al gel. Rudi al gel. Al gel. Al gel Rudi. Gel. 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 Aferin. Sen ne yapıyorsun? Hani? Hani oğlum? Hop. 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 Hani Rudi? Hop. Hani? Hop. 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 Bravo.
Kop. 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 Kop yukarı. Kop. Hani kop. Kop. Ha bak Rudi yaptı. Kop. Hani. Hani Rudi. Kop. Hani oğlum. Hani. Hani oğlum. Al gel. Ufak şey yapıyor olabilir. Hani kop. Al gel. Bak bir daha kalktı. Kop. Evet arkadaşlar, Rudi fermada. Hadi Rudi. Al gel. Sen de geç o tarafa. Hop. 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 Hani hop. Evet arkadaşlar, Bıldırcın avında ikinci seferimiz. Sabah avımızı yaptık. Güzeldi, fena değildi. Bıldırcınlar yağlanmış baya. Şimdi geldik gölge bir yere, bizim daha önceden bildiğimiz bir yere. Arabayı boşalttık. Şimdi arkadaşlarımızla birlikte kahvaltı yapacağız. Çayımızı demliyoruz. Evet, şimdi bütün arkadaşlara soracağım görüşlerinizi. Evet, Resul nasıl geçti?
Abi çok güzeldi. Zevk aldım. Köpeğin fermalarında kuşta vurdum. Köpeğim geçen sene acemiydi. Bu sene usta, usta değil de kalfa diyelim.
Olma yolunda. Evet. Türker sen ne yaptın? Nasıl geçti? Nasıl gidiyor?
Vallahi çok keyifliydi, çok güzeldi.
Allah inşallah devamını, tekrarını nasip eder inşallah.
İnşallah. Harun sen ne diyorsun? Nasıl görüşlerin?
Valla hiç beklemediğim kuşu denk geldi. Üçüncü hafta olmasına rağmen çok güzel kuş vardı.
Evet.
Sadece biraz yüksekteydi.
Evet.
Yükseğe toplanmış, göç etmeye kalkışı, kalkıyor herhalde.
Evet. Evet.
Aşağılarda pek kuş bulamadım ama yukarılarda güzel kuş, kuvvetli kuş vardı.
Anladım. Anladım. Güzel. Evet arkadaşlar, bir kez daha bıldırcın avındayız dostlarla birlikte. Sabah avımızı yaptık. Güzeldi. Ondan sonra mühim olan dostlarla birlikte olmak, doğayı paylaşmak. Ondan sonra içinde av tutkusu olan, bu işe gönül veren tüm dostlara selamlar diyorum buradan. Evet arkadaşlar, günün kahramanlarından bir tanesi. Burada Rudi. Rudi, yoruldun mu oğlum? He? Yoruldun mu oğlum benim?
Ya.
Kuşları yolduk. Güzel bu ayağı bu yağlanmış durumda. Şimdi biraz sonra mangal yapacağız inşallah. Gördüğünüz gibi. Güzel, bereketli bir av oldu. Evet arkadaşlar, bıldırcınlar şu anda Eylül'ün on ikisi bu durumda. Güzel yani, yağlanmış. Tam mangal yapma zamanı. Amcaoğlu kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah.
Nasıl gidiyor? Hazır mı mangallıklar?
Badana boya tamam.
Tamam mı Adana boya? Harun nasıl olacak? Güzel olacak mı?
Vallahi o süper olacak.
Doğadayız arkadaşlar. İşte avcılığın güzel taraflarından biri doğada olmak. Dostlarla beraber olmak. Bizim doğanın bize sunduklarını hep birlikte paylaşmak.
Av bahane, bu şahane.
Ondan. Evet bakın. Şimdi temizlendi, yıkandı. Biraz sonra mangala konacak. Resul biraderim kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi.
Yandı mı ateş? Hazır mıyız?
Hazırız. Bir beş dakikası
İyi.
Hakan arabanın önünde.
var.
Evet.
Altını dedim.
Evet, mangalımızı hazırladık arkadaşlar. Biraz sonra operasyona başlıyoruz. Bıldırcın ızgara. Dünyanın en nefis lezzetlerinden bir tanesi. Avcı olanlar yer. Olmayanlar bakar. Evet. Öyle buradayız. Doğanın içindeyiz.
Yalnız avcı dostları yer.
Evet. Avcılar ve avcı dostlar değil mi Resul?
Aynen.
Evet arkadaşlar. Bıldırcın mangalımızı yapıyoruz. Biraz sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah. Tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Ama tabii deneyebilmeniz için avcılık yapmanız lazım. Özür dilerim, kusura bakmayın. Bakalım işte böyle güzel vakit geçiriyoruz dostlarımızla, arkadaşlarımızla. Mühim olan doğayı yaşamak, hissetmek, stres atmak, iş, iş sıkıntısından, stresinden kurtulmak. Biz onun için doğadayız. Tüm herkese selamlar. Ve
Kapatmadım.
Tamam. Böyle görür kozumuz da güzel abi. Izgarada bıldırcının yağına ve ekmeğimizi banıp yiyoruz. Ve mükemmel oluyor. Afiyet olsun Resul. Nasıl?
Süper, süper.
Güzel değil mi?
Harika.
Ekmek de kızartıyorsun yanında bakıyorum.
Evet, ekmek de kızartıyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Şu anda bıldırcın ızgaramızı, mangalımızı yiyoruz. Dostlarla birlikte, hep birlikte. Böyle soframız böyle.
Nasip oldu. Allah nasip etti. Tekrardan buralara geldik. Avımızı yaptık. Bıldırcın ızgalamızı yiyoruz. Allah herkese hayırlı, kısmetli, bol avlar nasip etsin.
Afiyet olsun.
Amin.
Sağlık, sıhhat versin. Herkese selamlar. Önemli olan sağlık, sıhhat, dostluk, arkadaşlık. Nasıl kuşlar, iyi mi? Fena, fena değil.
Bir tanesi çok büyük ya. Ha?
Ha? Fena değil, güzel ya, güzel kuşlar. Evet.
Bunlara bak.
Evet, gayet güzel. Güzel güzel, yağlanmış, yağını almış iyice.
Yani çok büyük bir iki tanesi çok.
Evet. Nasıl köpeğin iş yaptı mı, güzel?
Hiç bulunmayacak kuş buldu.
Öyle mi? İyi, çok güzel.
Bu kadar otun içinden dönen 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 de buldu çıkarttı.
Aha. Evet arkadaşlar. Burası meramız ikinci. Öğleden sonraki av yaptığımız mera. Avımızı tamamladık. Hava çok mükemmel. Gayet güzel, sakin bir hava var. İnsana böyle rahatlık, huzur verir, huzur, huzur veren bir hava var.
Gel oğlum.
Ve böyle buradayız. Şimdi yavaş yavaş otelimize döneceğiz. Yarın tekrardan avlanacağız. Ve bu hafta sonu avını bitireceğiz inşallah.
Saklı bahçeler, gizli bahçeler.
Hayırlısıyla. Evet. Tüm dostlara şimdilik hayırlı günler. Oğlum. Ne haber? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu diyor. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Avlanmak istiyorsun da av yok. Kuş yok. Hani? Hani? Hani bir de? Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Köpeklerimiz şu anda serinliyor. Yerler çok. Gel gel gel. Gel. Evet. Gördüğünüz gibi. Hadi. Yakari. Oğlum. Çok güzel bir yalak yapmışlar. Mükemmel. Arazide suyun olması çok önemli. Evet arkadaşlar. Öğleden sonra avında pek kuş bulamadık. Dolaşıyoruz bakalım. Akşam avı. Tüm dostlara rast gelsin. Köpeklerimizi suluyoruz şu anda.